Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincilleştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara 4 düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve LGBTİ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan 40 kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu 4 soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist Yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.